Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Size tüm Kastamonu'nun bildiği, hepimizin vicdanını yaralayan ve tüm Türkiye'nin de bilmesini istediğim bir olaydan bahsedeceğim. Geçtiğimiz cumartesi günü Kastamonu Pınarbaşı ilçesinde emekli bir imam, bir baba, bir eş, bir kardeş, Pınarbaşı'nın AK Partili belediye başkanı Şenol Yaşar ve AK Partili yöneticilerin kendisine ve ailesine yaşattığı zulmün ve zorbalığın karşısında intihar ederek yaşamına son verdi. Karıncayı bile incitmeyen, adını ilçedeki herkesin iyilikle ve güzellikle andığı, adalete ve karşı kardeşliğe olan inancıyla bilinen emekli imam Muhammed Şahin hocamız belki de bir başkasına zarar vermemek adına kendi hayatına son verdi. Gördüğü zulüm ve zorbalık katlanılır gibi değildi. Pınarbaşı'nın AK Partili Belediye Başkanı Şenol Yaşar ve ilçe başkanı, ilçe kadın kolları başkanı, ilçe gençlik kolları başkanı ve il genel meclisi üyesi tarafından yerel seçimlerde Millet İttifakı'nın adayını desteklemekle suçlanıyordu. Hakkında soruşturmalar açıldı. Görev yeri değiştirildi. Dava açtı, geriye döndü. Üç gün sonra yeri yine değiştirildi. Gittiği yerde huzur verilmedi. Sürekli takip edildi, taciz edildi. Yetmedi, çocuklarının işiyle, ekmeğiyle tehdit edildi. İki oğlu, bir yeğeni girdikleri orman yangın işçisi sınavını kazanmış olmalarına rağmen tam on üç ay boyunca görevlerine başlatılmadı. Aynı belediye başkanı Kastamonu Orman Bölge Müdürü'nün vasıtasıyla atamayı geciktirmekle birlikte sınavı iptal ettirmek için de elinden geleni yaptı. Biz de bu mecliste konuştuktan sonra hocanın çocuklarının ataması yapılmış olmasına rağmen sürekli mobbing uygulandı. Muhammed Hoca uzlaşmak için her yolu denedi. İlçenin ileri gelenleri, siyasi partilerin temsilcileri ve dernekler belediye başkanına, kaymakama, il başkanına, milletvekiline ve dönemin Kastamonu valisine gitseler de kimse sorumluluk üstlenmedi. Başkana karşı Muhammed Hoca ve çocukları iktidar ve devlet yöneticileri tarafından sahipsiz bırakıldı. Adeta cezalandırıldı. Sonuçta Muhammed Hoca emekli oldu ama zulüm bitmedi, zorbalık bitmedi. Halkın verdiği yetkiyle ilçeye hizmet etmesi gereken şımarık, hadsiz, kendini bilmez belediye başkanı intikam hırsıyla Muhammed Hoca'ya ve ailesine eziyet etmeye devam etti. Tüm bu yaşanan organize kötülük Muhammed Hoca'yı hayattan koparttı. Şimdi buradan
Evet, lütfen sözlerimizi toparlayalım.
Şimdi buradan İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Pınarbaşı ilçesinde huzuru sağlamak istiyorsanız bu şımarık, hadsiz, kendini bilmez, intikam peşinde koşan belediye başkanı Şenol Yaşar derhal görevden alınmalıdır. Kendisi de Kastamonu Pınarbaşı'lı olan Tarım Bakanı'na sesleniyorum. Muhammed Hoca'nın çocuklarını on üç ay boyunca işe başlatmayanlardan hesap sorulmalı. Başta Kastamonu Orman Bölge Müdürü olmak üzere. Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Muhammed Hoca'nın intiharına sebebiyet veren olayların tamamı araştırılmalı. Sorumlu olanlar ister siyasetçi, ister bürokrat, kim varsa yargının karşısına çıkarılmalıdır. Bu konunun peşini bırakmayacağız. Muhammed Hoca'nın intiharına neden olan bu dilekçenin altında imzası olanlardan hesap sorulacaktır. Adalet er geç tecelli edecektir. Ve son sözüm bu zulmü yapanlara gelsin. Cehennem dedikleri dal odundur. Herkes kendi ateşini kendi... Elbette herkes kendi ateşinde yanacaktır. Bundan da şüphemiz yoktur.